Herkese merhaba. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir D G S sözel mantık sorularının benzerlerini çözeceğiz. Hadi başlayalım. elli üçten elli altıya kadar olan soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Mehmet, Bora, Canan, Suna ve Efe adlı öğrenciler belli bir sırada kantinden tost, açma ve simit satın almışlardır. Öğrencilerin yiyecekleri satın alma sıralarına ve aldıkları yiyecek çeşidine ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Her bir öğrenci sadece bir çeşit yiyecek satın almıştır. Aynı yiyecekten en fazla iki tane satılmıştır. Simit satın alan tek bir öğrenci vardır. Bora ve Suna yiyeceklerini Mehmet'ten önce satın almışlardır. Efe yiyeceğini ikinci sırada satın almıştır. Canan yiyeceğini Mehmet'ten sonra satın almıştır. Dördüncü sıradaki kişi açma satın almıştır. İkinci ve üçüncü sıradaki kişiler aynı çeşit yiyecek satın almışlardır. Şimdi sözel mantık sorularını çözerken elinizde neler var? Önce onları bir bakın, tamam. Burada kişiler var. Yazalım. Kaç tane kişi var? Hatta beş kişi var. Bir de yiyecekler var. Peki yiyeceklerin çeşidini de yazalım sizinle birlikte. Tost, açma, bir de simit var. Güzel. Bir de burada ne yaptı? Birinci, ikinci, üçüncü sıralama dedi. Bir de sıralama var. Üç tane durumum var. Şimdi bu tarz sorularda sıralama işin içine giriyorsa hemen onları dikey sütuna yaz. Tamam. O zaman birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sıra bunu yazdım. Sıralamayı kullandıktan sonra iki tane elimde daha bilgi var. Kişiler ve yiyecekler. Onları da yatay satıra yazıyorum. Kişiler, burada da yiyecekler. Artık tabloyu doldurmaya başlayabilirim. Diyor ki her bir öğrenci sadece bir çeşit yiyecek satın aldı. Dursun, hemen yazamıyorum. Aynı yiyecekten en fazla iki tane satın almıştır, satılmıştır. Bu bilgi de dursun. Simit satın alan tek bir öğrenci vardır. Bir şey yakaladım. Simit satan tek öğrenci. O zaman buraya bir kişi yazıyorum. Toplamda beş kişi vardı. O zaman tostla açmaya dört kişi kalacak. Hemen üstte okuduğum cümle aklıma geliyor. Diyordu ki aynı yiyecekten en fazla iki tane satılmıştır. O zaman bunlar dördü eşit paylaşacaklar. iki buna, iki buna gidecek. İki bilgiyi kullandım. Yanına tik koydum. Her bir öğrenci sadece bir çeşit yiyecek satın aldı. Zaten toplamda ben de buraya beş yiyecek yazdım. Bu bilgiyi de kullandım. Bora ve Suna yiyeceklerini Mehmet'ten önce satın almışlardır. Şimdi buraya daha bir şey yazamadığım için bu bilgi dursun diyorum. Efe yiyeceğini ikinci sırada satın almış. Net bilgi var burada. Efe ikinci sırada. Buraya rahatlıkla o zaman Efe yazabilirim ve tikimi de attım. Bir daha geri dönmeyeceğim. Eminim buna çünkü. Canan yiyeceğini Mehmet'ten sonra satın almıştır. Yani Mehmet aldı, Canan aldı. Mehmet aldı, Canan aldı. Mehmet aldı, Canan aldı. O şekilde düşünebiliriz. Önce Mehmet, sonra Canan. Tamam.
Peki bu bilgiyi kullanabileceğim, değil mi? Bir de şu bilgiyi acaba şu ikisini birlikte oluşturabilir miyim? Buraya sıralamayı, çünkü Efe'yi yerleştirdim. Diğer kişileri de yerleştirebilir miyim diye düşünelim. Şimdi Bora Suna yiyecekleri Mehmet'ten önce satın aldı, değil mi? Yani Bora Suna olacak. Onlardan sonra Mehmet gelecek. Bak Mehmet'ten sonra da kim gelecek? Canan gelecek. Ortak kişi Mehmet. Bora'yı koydum, Suna'yı koydum, Mehmet'i koydum, Canan'ı koyabilirim. Peki hocam Bora'yı Suna'yı koyayım, Mehmet'i koyayım. E o zaman Canan'ı koyamazsın. Yani sizden diyeceğim şu. Mehmet dördüncü sırada kesinlikle. Hemen ondan sonra da kim gelecek? Canan. Buraya Mehmet'i yazdım. Eminim. Burası da Canan. O zaman Bora, Suna, Canan yiyeceğini Mehmet'ten sonra almıştır. Bunu kullandım. Tik koydum. Şimdi emin olmadığım bir şeyler var. Onlar neler biliyor musunuz? Bora ve Suna. Sadece Mehmet'ten önce olduğunu biliyorum. Nerede Bora? Belki Bora burada. Belki de Suna burada, bilmiyorum. O yüzden şurayı şöyle bölüyorum. Durumları yazacağım. Buraya Bora gelirse buraya Suna gelsin. Tamam. Burası Suna olursa birinci sırada, üçüncü sırada otomatikman Bora olacak. Emin olmadıklarımı maviyle yazdım. Bu bilgiyi de kullandım. Bitti. Gelelim diğer bilgimize. Dördüncü sıradaki kişi açma satın almıştır. Net bilgi. Turuncu kalemimle yazdım. Tiki koyduk. İkinci ve üçüncü sıradaki kişiler aynı çeşit yiyecek satın almıştır. Şimdi bakalım, açma gitti. Bir tane kaldı açma, yerleştirdim. E, iki, üç aynı alsın istiyorum. O zaman tek alternatifim kaldı, tost. Burası tost. Burası da tost. Peki simitle açmayı nasıl yerleştireceğim? Kesin bilgi yok. O zaman üstteki yaptığım gibi iki olasılığı da yazalım. Burası açma olsun. Burası o zaman simit olacaktır. Burası simit olsun. Burası açma olacaktır. Bakın tabloyu doldurduk. Bunu da tik attım. Artık gelelim soruları çözmeye. Tablo bittikten sonra sorular artık çok kolay. elli üçte diyor ki buna göre Mehmet, Canan, Efe adlı öğrencilerden hangileri açma satın almış olabilir? Mehmet'e bakıyorum, açma almış. Olabilirle bazen takılıyorlar. Hocam olabilir diyor ama burada kesin bilgi. Olabilir kısmında aslında o cepte var. Tamam mı? O yüzden alıyoruz. O zaman Mehmet açma almış olabilir diye kabul ettik. Aslında aldı. Canan'a bakıyorum. Canan buradaydı. Simit veya açma denk gelebilir. O zaman buna da tik koydum. Efe'ye baktım. Tost. Bu kesin tost aldı. Buna eksi koydum. Olabilir dediği için cevabım bir ve iki olacak. O da Denizli.
elli dördüncü sorumuz. Aşağıdaki kişilerden hangilerinin aldıkları yiyecek çeşidi kesin olarak farklıdır? Şimdi tek tek inceleyelim. Mehmet'le Bora. Mehmet açma aldı. Bora burada olursa açma gelebilir. Ha, burada olursa tost gelir, farklı ama burada da olabilir. O zaman burada kesinlik yok. Bunu eledim. Mehmet'le Suna. Mehmet burada, Suna burada. Gene aynı şekilde bakın Suna ile Bora değişebileceği için üsttekinde kesinlik yoksa bunda da direkt yok. Bora ve Efe diyor. Hemen bakalım. Bora burada, Efe burada. Şimdi e, Bora burada da olabilir. Yani buraya düşerse aynı olur. Bu tarafa düşerse farklı gelir. Kesinlik yok. Eledim. Canan'la Efe. Şimdi Efe kesinlikle tost aldı. Canan'ın da iki seçeneği var. Ya simit ya açma. Hangisini alırsa alsın. Tosttan daha farklı olacağı için kesinlikle farklı olan şıkkımız Canan'la Efe, yani C, e, D şıkkı. elli beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Açmadan hemen sonra tost satılmıştır. Açma, hemen sonra burada simit var. Ama burada açmayı alırsam tost olur. Kesin olarak yanlış diyemem, olabilme ihtimali var. Tosttan hemen sonra açma satılmıştır. Hemen bakıyorum, tost açma var zaten bu. Bunu direkt ele. Simitten hemen sonra açma satılmıştır. Şimdi açma burada olsun, simit burada olsun. Simitten sonra satılacak bir şey yok. Bunu sağlamadı. Yanlış. Simitten hemen sonra açma. Simit burada olursa, burada kabul edeyim. Buradan sonra ne geliyor? Tost. Yani hangisini alırsam alayım bu ifade sağlanmıyor. O zaman yanlış olan şıkkımız, kesinlikle yanlış olan şıkkımız C. Ve en son sorumuz. Bora'nın açma satın aldığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bora açma satın almış. O zaman Bora burada mı burada mı? Önce buna bak. Burası kesinlikle tost. O zaman Bora burada değil. Bora burada. Peki şunların üstünü karalayacağım. Bu değil ve bu değil. Çünkü Bora'nın burada olduğunu buldum. Ve Bora ne almıştı? Açma. O zaman simiti karalıyorum. Görmeyeceğim çünkü Bora açma alacak. Alttakini karalıysam buradaki alttakini karaladım. Sadece o zaman odaklanacağım. Üsttekiler olacak. Şimdi ne dedi? Birinci sıradaki öğrenci tost satın aldı. Hangisi doğrudur diyordu. Birinci sıradaki Bora, Bora açma aldı. Eledim. Üçüncü sıradaki açma satın aldı. Üçüncü sırada Suna tost aldı. Gitti. Beşinci sıradaki öğrenci simit satın aldı. Canan ne çıktı simit? Bu da git. Aa, gitmedi. Doğru. Götürüyordum az kalsın. Beşinci sıradaki öğrenci simit satın almıştır. Evet, doğru olan şıkkım C. Diğer ikisini de kontrol edelim. Suna simit satın almıştır. Suna'ya tost düştü. Canan açma satın almıştır. Hayır, Canan simit aldı. Bunu da eledik. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.